Düşünmeyen adam. bir Mayıs'ta halanlardayız. Babam. Kilo ile defter. Büyük projeler sunacakmış gibi iPad alıp tüm gün Fruit Ninja'da kavun karpuz kesiyorsunuz. Ne iş? Nice Voice. Dondurma kutusundan köfte çıkmasını bile kabullendim. Fotoğraflarda taş olup gerçeğinin tırt olmasına hala alışamadım. Tweetim geldi. Kapıyı çalan yüz kişiye kim o diye sorduk ve tek popüler cevap aldık. Ben. Call me Bruce. Ülkemizde her ürüne markasıyla hitap etme şekli bu kadar yaygınken cep telefonlarına Nokia denilmemesi şaşırtıcı. Mobilet kadar olamamış. M. Eminoğlu. Güzel kızlar Facebook'ta online gözükmez. Ama emin olun oradadır. Gönül rahatlığıyla mesaj atabilirsiniz. İlginç bir şey. Mutfakta topsuz bir şekilde Ronaldo frikiği çekerken babama yakalandım. Görmezlikten geldi utanmamam için. Canım babam. Seferi Bey'in. Bugün misafirlikte erken kalkıp milletin uyanmasını bekleyen çocuk için ağladım. Baran Arıkan. Ben Mars'ta hayat var mı diye araştırma yapan bir bilim adamı olsam, dünya güzeline kainat güzeli denilince böyle bir içim burulur. Pulgu. Motosiklet almayı düşünüyorsanız şunu şimdiden aklınıza kazıyın. Bütün otomobiller sizi öldürmeye çalışıyor ve görünmezsiniz. Harici insan. Selam. Ben ineceğiniz yere beş metre kala minibüsten inen adam. beş metre sonra insem şoför söver diye düşündürür, sizi de indiririm. Saygılar. Çocuk kilidi. Dedesinin horlama sesini alarm sesi yapan arkadaşım var.